Yani yirminin altında olmaması lazım.
on altı on yedi olması lazım.
yirmi bin falan bekliyorum ama o kadar olacağını sanmıyorum.
on yedi.
Asgari ücret yirmi bin lira olmalı diye düşünüyorum ama tabii olmayacağını da biliyorum.
Hiçbir beklentim yok. Hiç hiç umduğum şey gerçekleşmeyeceği için.
Bir parça bir şey alırsan yüz lira. İki parçalı iki yüz lira. En azından yirmi yirmi beş milyon olması lazım.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplandı ve geri sayım başladı. Belirlenecek ücret iki bin yirmi dört yılının tamamında geçerli olacak. Peki halkın asgari ücret beklentisi ne kadar?
Yani yirminin altında olmaması lazım. Ama on yedide kalır gibi geliyor bana.
on altı on yedi olması lazım. E, işverenlerin tercihi nedir? Yalnız devletinden olmuyor ki. İşvereni var, devleti var, daha başka şeyler var, ne varsa bilmediğimiz. Herhalde komisyon ne karar verirse olacaktır.
Ee, asgari ücretin yaklaşık bir on altı bin falan olmasını bekliyorum. Yani sonuçta enflasyon var. Ekonominin de çok da iyiye gittiğini görmüyoruz. O yüzden e, biraz daha artacağını düşünüyorum. Asgari ücretle alakalı bir bursum var, o yüzden e, artacağını düşünüyorum.
yüzde elli.
yirmi bin civarı.
Siz asgari ücretli misiniz?
Emekli oldum asgari ücretle. yirmi bin lira olması şart yani.
yirmi bin falan bekliyorum ama o kadar olacağını sanmıyorum.
Peki bu sene belirlenecek ücret iki bin yirmi dört yılının tamamında geçerli olacak. Yeterli mi?
Yetmez. Kesinlikle yetmez. Yani düşünen yok. Ben de şahsen emekliyim ama hiç sanmıyorum yani. Bize bir şey olmaz yani. Emekli sürütmeye mahkum.
on yedi.
Asgari ücret yirmi bin lira olmalı diye düşünüyorum ama tabii olmayacağını da biliyorum. Ee, olacakla ilgili bir duyumlar var. Onlar az geldi bana. Ben de üzülüyorum yani.
Peki iki bin yirmi dört yılının tamamında geçerli olacak. E, Ücret bir kez yapılacak.
bir kez.
yirmi bin olsa sizin için iki bin yirmi dördün tamamı yeter mi?
Mümkün mü? Mümkün mü? Yani bir şeylerin baştan düzelmesi lazım. Ne yirmi bin ne otuz bin böyle yani bilmem, bunu matematik hesaplarını yapmak lazım ufak ufak. Büyüklerin yapması lazım.
Hiçbir beklentim yok. Hiç hiç umduğum şey gerçekleşmeyeceği için.
Ne kadar sizin mesela beklentiniz vatandaş olarak?
Ne kadar? İki katı, üç katı. Yani bu, bu, bu ekonomide Yani nasıl geçinecekler?
bu ekonomide ne kadar fazla olursa o kadar iyi.
Asgari ücret nedir? Yerlerde sürünüyor. Yazık. Hep
bir parça bir şey alırsan yüz lira. İki parçalı iki yüz lira. En azından yirmi yirmi beş milyon olması lazım. Enflasyon düşürsün, on beş lira versin. Ama enflasyon düşürtmediği anda yirmi yirmi beşi versin. Ben emekliyim. otuz sene çalıştım, aldığım yedi buçuk milyon para. Kardeşim ya.
yirmi binden yukarı olması lazım büyük ihtimal.
Peki bu sene iki bin yirmi dört yılının tamamında geçerli olacak. Haziran'da bir ara zam olmayacak. yirmi bin lira yeterli olur mu yıl için?
Yani Devletimizin biraz daha asgari ücretle biraz fazla yükseltmesini istiyoruz. Yani diğer vatandaşlarımızın geçinmesi için ve yani giderlerin de biraz düşse iyi olur. Mesela kiralar, ondan sonra eğitim ücretleri falan filan. Öyle söyleyebilirim.
on yedi, on sekiz olması lazım.
Peki bu sene iki bin yirmi dört yılının tamamında uygulanacak, belirlenecek ücret. Sizce on yedi on sekiz yeterli mi?
Yetmez. Hiçbir şeye yetmiyor. Yani herhangi bir şey alıyorsunuz beş yüz altı yüz lira. Zaten asgari ücret, dul ve yetimler ne kadar ki? Yetmez.
Ben burada yabancıyım ama çoktan buradayım, yani yeni gelmedim. Yani her sene tamam. Ee, zam yapıyorlar ama hiç faydası yok. Çünkü biliyorsun yani piyasada hep her şey pahalı oluyor. Her şey pazarda, bilmiyorum işte. Yani bence yapsın yapmasınlar aynı şey.